Önce de söylemiştim. E, bu ligde ilk maçımız. Şimdiye kadar iyi geldik. Kulübümüzü iyi temsil ettik. Lige galibiyetle başlamak önemli. E, futbolcularımı kutluyorum. Sakaryaspor e, dediğim gibi köklü kulüp. E, bütün e, kulüpler problemli. İnşallah biz de problemlerimizi aşarız. E, Sakaryaspor dahil tüm kulüpler problemlerini aşarlar. Lige lig, lige lig gibi renk gelir. Kaliteli futbol çıkar. O anlamda e, Sakaryaspor'u da kutluyorum. Herkesin gönlüne göre olsun. İyi başlangıç yaptık. Devamı gelecektir inşallah. Allah'ın yardımıyla. Tüm kulüplere başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun.
Tamam. Çalışmıyor galiba. Gerek de yok herhalde.
Yok yok gerek yok.
Gerek yok hocam. Buyurun, var mı sorunuz?
Hocam bir değerlendirme alalım önce istersen, genel değerlendirme.
Ee, şöyle, e, tabii bir şeyleri mazeret göstermek gibi bir düşüncem yok ama e, bölüm bölüm iyi oynamamıza rağmen tabii geriden gelmek zor futbolda. Yani golü biz atsaydık biraz daha farklı olabilirdi. İki kere geriye düştük, çevirdik ama e, sonra sonuç itibariyle kaybettik. Ligin başında böyle kaybetmek tabii e, ders çıkarmamız gereken bir konu, onu da söylemem lazım. E, yapılacak takviyelerle beraber kimse merak etmesin, daha iyi bir Sakaryaspor mutlaka izlettireceğiz. Şüphesi olmasın, onu söyleyebilirim. E, iki iki devam ederken oyunu biraz tutmamız gerekiyordu. Orada biraz sıkıntımız var. Çünkü oyun çok geldiri gittiri olmaya başladı. Orada biraz tutabilseydik sonra bir hamle yapmayı düşünüyorduk ama tabii üçüncü golü yedikten sonra farklı bir hamle yaptık. Maalesef o da tutmadı ama dediğim gibi ligin başında kaybetmek her ne kadar netice olarak kötü bir şey ama önümüzü görme açısından, takımımızla takviyeler yapma açısından bize önemli ipuçları verdi. Biz de bu gerekenleri yapacağız. Ee, kesinlikle daha iyi bir Sakaryaspor izleteceğiz. Bunun kimsenin şüphesi olmasın. Kullanamadık. Yarın buna takviye ile beraber salı gününden itibaren bu maçı unutup tekrar Elazığ maçına konsantre olmaya başlayacağız.